Merhabalar çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bu kitabımızdan kırk iki ve kırk üçüncü sayfamızdaki sorularımızı çözeceğiz. Konumuz yine örüntülerle alakalı. Hemen buradan başlayalım ilk sayfamızdan. Aşağıdaki örüntülerde boş bırakılan kutucukları doldurarak örüntünün kuralını örnekteki gibi yazalım demiş. Kuralları önce bir belirleyelim, sonra da yazalım. Bakalım burada nasıl bir değişim olmuş. sekizden dokuza gitmiş. Bakın o zaman sayım artmış. Kaç artmış? bir. Peki sonra dokuzdan on bire kaç artmış? dokuz, on, on bir. Bakın iki arttı. Sonra on birden on dörde on bir, on iki, on üç, on dört. Bakın üç arttı. on dörtten on sekize burada dört arttı. Demek ki sürekli artarak ilerliyor. O zaman ne diyeceğim? Burası beş artacak. altı artacak. yedi artacak. sekiz artacak ve dokuz artacak. Kuralım birer artarak ilerliyor. Ya da diyebilirsiniz. Birer artarak ilerliyor. Şimdi on sekize beş ekleyeceğim. yirmi üç. yirmi üçe altı ekleyeceğim. yirmi dokuz. yirmi dokuza yedi ekleyeceğim. otuz altı. otuz altıya sekiz ekleyeceğiz. kırk dört. kırk dörde dokuz ekleyeceğiz. Burası da elli üç olacak. Devam edelim. Örüntünün kuralını bulalım önce. sekizden on ikiye kaç artmış? dört. on ikiden on altıya dört artmış. on altıdan yirmiye dört. yirmiden yirmi dörde dört. Demek ki kuralım dört artmış yazacağım. Ya da bakın yukarıdakine de bir artmış. bir artarak ilerliyor. Aynı şeyi bu şekilde de yazabilirsiniz. Şimdi biz dört arttıracağız. yirmi sekiz, otuz iki, şöyle döndürelim. otuz altı, kırk. Daha sonrasında kırk dört yazacağım. Bir sonrakine bakalım. otuz yediden kırk yediye bir artış olmuş. on artmış. Artı on. Şimdi bir düşüş olmuş. kırk yediden kırk ikiye düşmüş. Eksi beş yapalım. Şimdi de bakın kırk ikiden elli iki yine bir artış. on arttı. Yine elli ikiden kırk yediye eksi beş azalma var burada. Demek ki kuralım. Ne yazacağız buraya da? on artmış, beş azalmış. Buraya da bir artmış da diyebilirsiniz. Bakın şu kısma. Şimdi sıradaki ne olacak? on artacak. elli yedi olacak. Daha sonrasında burası eksi beş, elli iki. Sonra on artacak. altmış iki. Sonra da eksi beş yapacağız. elli yedi. Sonra da on artacak. altmış yedi olacak.
Evet, örüntümüzün kuralını bulalım önce. Buradakinde de yirmi ikiden otuza bir artış var. Acaba kaç artmış? sekiz artmış. Sonra otuzdan yirmi beşe bir azalma var. Eksi beş azalmış. Sonra tekrar bir artış olmuş. yirmi beşten otuz üçe. Yine sekiz artmış. Sonra tekrar bir azalmış. Eksi beş. Demek ki kuralım sekiz artmış, beş azalmış olacak. O zaman sırada bir sekiz artma olacak. Sıradaki otuz altı. Şimdi eksi beş azalacak. otuz bir. Şimdi sekiz artacak. otuz dokuz. Şimdi beş azalacak. otuz dört. Benim üçlerim çok kötü biliyorum. Sonra da sekiz artacak. Burası da kırk iki olacak. Yine bir artış var bakın burada. on yediden yirmi üçe. altı arttı. yirmi üçten yirmi dokuza. Yine bir artı altı. yirmi dokuzdan otuz beşe. Hep altı artarak ilerlemiş. O zaman kuralımız altı artmış diyeceğiz. Boşlukları dolduralım. kırk birden altı eklersem kırk yedi. kırk yediye altı eklersem elli üç. elli üçe altı eklersem elli dokuz, altmış beş ve yetmiş bir. Şimdi diğer örüntümüzün kuralı bakın bir azalmış. Sonra ne olmuş? Tekrar azalmış. Eksi dört azalmış. Tekrar bir azalmış. Sonra dört azalmış. Kuralı bulduk. bir azalmış. dört azalmış. Kuralımız bu. Şimdi biz bir azaltacağız. elli dokuz. Şimdi dört azalacak. Eksi dört. elli beş. bir azalacak. elli bir. Şimdi dört azalacak. kırk yedi. Şimdi bir azalacak. kırk altı. Ve geldik buraya. doksan birden seksen dörde bir azalma var. Bakın kaç azalmış? yedi azalmış. Şimdi seksen dörtten yetmiş yediye. Yine yedi azalmış. yetmiş yediden yetmişe yedi azalmış. yetmişten altmış üçe bir yedi azalmış. O zaman kuralım yedi azalmış olacak. Dolduralım. elli altı, kırk dokuz, kırk iki, otuz beş ve yirmi sekiz. yedi tane yedi tane geri gittik. Evet, burayı tamamladık arkadaşlar. Şimdi yan tarafa geçelim. Burada da örüntülerimiz var. Aşağıda kuralı verilmiş olan örüntüleri örnekteki gibi devam ettirelim diyor. Şimdi bize kuralını vermiş. Bakın diyor ki başta önce diyor beş arttır, sonra üç azalt. İlk sayıyı da vermiş. Biz devam ettireceğiz. Önce diyor bize sekiz arttır on sekize.
Arttırırsam yirmi altı olur. Şimdi de diyor eksi dört yap. yirmi altıdan dört çıkarırsam yirmi iki. Şimdi dört arttıracağım. Pardon, sekiz arttıracağım. Burası otuz oldu. Şimdi azaltıyorum. yirmi altı. yirmi altı, otuz dört, otuz, otuz sekiz, otuz. Buraya da kırk iki gelecek. Şimdi bir aşağı inelim. Önce iki ile çarpacağım, sonra iki azaltacağım. üç ile ikiyi çarparsam altı, iki azaltırsam dört. dört ile ikiyi çarparsam sekiz, iki azaltırsam altı. altı ile ikiyi çarparsam on iki, iki azaltırsam on. on ile ikiyi çarparsam yirmi, iki azaltırsam on sekiz. on sekiz ile ikiyi çarparsam burası otuz altı. Şimdi sekiz azaltıp altı ekleyeceğiz. doksandan sekiz çıktı. seksen iki. Şimdi altı ekleyelim. seksen sekiz. Şimdi çıkaralım. seksen ekleyelim. seksen altı. Çıkaralım. yetmiş sekiz. Artıralım. seksen dört. Çıkaralım. yetmiş altı. Ekleyelim. seksen iki. Çıkaralım. yetmiş dört. Şimdi eksi beş artı üç yapacağız. seksen beşten beş çıkarsa seksen. Artı üç yaparsam seksen üç. beş çıkarırsam yetmiş sekiz. üç eklersem seksen bir. beş çıkarırsam yetmiş altı. üç eklersem yetmiş dokuz. beş çıkarırsam yetmiş dört. üç eklersem yetmiş yedi. Tekrar beş çıkarırsam yetmiş iki olmuş olur. Evet, şimdi geldik son kısmımıza. Aşağıdaki örüntülerden eksik bırakılan sayıları örnekteki gibi tamamlayalım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. beş, sonrasında on, on beş, tabii ki de yirmi yapacağız. Burada on, yirmi, otuz, kırk. Bakın onun oranı artmış. Daha sonrasında bakalım. En küçük sayıdan başlayalım. on dörtten yirmi üçe, sonra otuz ikiye gitmiş. Acaba kaç artmış? dokuz artmış. on dörtten yirmi üçe dokuz, yirmi üçten otuz ikiye dokuz. Bir dokuz daha eklersem kırk bir olur. Bir sonrakine bakıyorum. Küçük sayıdan büyük sayıya doğru ilerleyelim. kırk yediden altmış ikiye, altmış ikiden yetmiş yediye kaç artmış? on beş artmış. O zaman yetmiş yediye on beş eklersek doksan iki olacak. Burada da otuz yediden altmış ikiye yirmi beş, altmış ikiden seksen yediye yirmi beş, seksen yediye yirmi beş eklersem yüz on iki olur.
Diğerine bakalım. Burada üçten altıya gitmiş. altıdan on ikiye gitmiş. Bakın üç, altı, dokuz diye gitmemiş. Demek ki üç artmıyor. O zaman üçten altıya gidebilmesi için iki ile çarpabilirim. üç kere iki altı, altı kere iki on iki, on iki ile ikiyi çarparsam yirmi dört olur. iki ile çarparak gitmiş diyelim. Bakın burada da aynı şey var. dört çarpı iki sekiz, sekiz kere iki on altı. iki ile çarptık burada da. on altı çarpı iki otuz iki. Bir sonraki altıdan on dörde, on dörtten yirmi ikiye. sekiz artarak ilerlemiş. Bu durumda yirmi ikiye sekiz eklersem otuz olur. Bir sonraki. Burada da altmış beşten seksene on beş, seksenden doksan beşe on beş, doksandan da on beş eklersem yüz on olur. Bir sonrakine bakalım. Burada da ondan otuza yirmi artmış, otuzdan elliye yirmi artmış, elliye yirmi eklersem yetmiş olur. Evet, bir de gelelim şimdi buramıza. Ortadaki sayıyı bulmaya çalışacağız. Acaba neye göre mesela şuraya altmış dört yazmışlar? Onu bulacağız şimdi. Evet, şöyle olabilir mi? dört ile ikiyi çarpmışlar sekiz, sekiz ile ikiyi çarpmışlar on altı, on altı ile ikiyi çarpmışlar otuz iki, otuz iki ile ikiyi çarpıp altmış dört bulmuşlar. Evet, o zaman biz de yapalım. otuz altı ile ikiyi çarparsam yetmiş iki. Ama bununla ikiyi çarparsam altmış olmuyor. Demek ki değiştirmem gerekiyor düşüncemi. Bir azalma söz konusu olabilir. Mesela şurada altmıştan kırk sekize bir on iki azalma görüyorum. Eksi on iki. kırk sekizden otuz altıya bir on iki azalma. Ya da değiştirebilirsiniz. Bakın otuz altıdan kırk sekize on iki artma da olabilir. Böyle böyle de gidebiliriz. on iki tane artmış. Buradan on iki artmış. Buradan da on iki artmış. Demek ki ortadaki sayımda on iki artarsa, daha doğrusu buradaki sayımda on iki artarsa ortadaki sayıyı bulurum. Bu da seksen dört olur. Bakın burada da kırk dörtten elli sekize artı on dört artmış. elli sekizden yetmiş ikiye on dört artmış. yetmiş ikiden seksen altıya on dört artmış. seksen altıya on dört eklersem ortadaki sayıyı bulurum. Yani yüz. Şimdi gelelim buradaki kuralımıza. Bakıyorum ikiden beşe, beşten on bire, on birden yirmi üçe artmış. Hiçbir kural bilemedik, yani belli değil. Belli bir orantıda artıp ya da azalmamış. Bu durumda ne yapacağız? İşlemin içine çarpmayı da sokabilirsiniz. Bakın mesela iki ile ikiyi çarparsam dört, dörde bir eklersem beş. beş ile ikiyi çarparsam on, ona bir eklersem on bir. on bir ile ikiyi çarp yirmi, ay yirmi iki. bir eklerseniz yirmi üç. O zaman biz ne yapacağız? yirmi üç ile ikiyi çarpacağım. üç kere iki altı, iki kere iki dört.
bir ekle kırk yedi. Ortadaki sayım kırk yedi. Bakın birden fazla yöntemi var örüntünün. Sadece toplama ve çıkarma olarak düşünmeyelim. Bir sonrakine bakalım. üçten ona, ondan otuz bire, otuz birden doksan dörde. Çok karmaşık. Bakın belli bir orantıda bulamıyorum. Böyle bir durumda işin içine çarpma da sokmaya çalışın. Mesela nasıl üçten ona geçebilir? Atıyorum üç ile üçü çarpmıştır. Şunu birazcık küçültelim. üç ile üçü çarpmıştır. dokuz bulmuştur. dokuza da bir eklemiştir. on bulmuştur. O zaman üç ile çarp bir ekle. on ile üçü çarp otuz, bir ekle otuz bir. otuz bir ile üçü çarp, ondan sonra ona bir ekle doksan dört. Demek ki doksan dört ile üçü çarpacağım. Çarparsam iki yüz seksen iki olur. bir eklersem iki yüz seksen üç olacak ortası. Sıradakine bakalım. Mesela buradan beşten on beşe gitmiş. beşten on beşe gitmem için ya üç ile çarparım ya da ona on eklerim. Hangisi olmuştur? Sıradakine göre karar vereceğim. on beşten on sekize bakın üçe artmış. Ama on sekizden elli dörde üç artmamış. Demek ki burada beş ile üçü çarpmış. beş çarpı üç on beş olmuş. on beşe üç eklemiş. on sekiz. Şimdi on sekiz ile üçü çarpacak. elli dört. Şimdi elli dörde biz ne yapacağız? üç ekleyeceğiz. elli yedi olacak. Hemen buradakine bakalım. dörtten on ikiye artmış. Kaç artmış? sekiz. on ikiden yirmiye sekiz. yirmiden yirmi sekize sekiz artmış. Demek ki yirmi sekize sekiz ekleyeceğim. Burası da otuz altı olacak. Yaptıklarımız silin. Buraya otuz altı demiştik. Onu geçtik. Bir sonrakine bakalım. Sonuncusuna. Şimdi sıradakine bakalım. sekizden on altıya ne olmuş olabilir? sekiz ile ikiyi çarpmış olabilir. on altı. on altı ile ikiyi çarparsam yirmi, bul-, yirmi bulamam. O zaman ne yapmış olabilir? on altıya on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. dört eklemiş olabilir. Sonra bakın yirmiden kırka nasıl yirmiden kırka geçmiş olur? iki ile çarpmış olabilir. O zaman kural şu. iki ile çarp, dört ekle. Şimdi iki ile çarptım. Demek ki dört ekleyeceğim. kırka dört ekleyeceğiz. kırk dört olacak. Ortadaki sayımız kırk dört. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.